Bu akşamki yeni oyun nasıl Mehmet Emin? Sen tarif et.
Neden?
Tarif et.
Şuradan puanlama var orada.
Pinpon topları var on tane.
on tane pinpon topunu oraya geldirmeye şey içine koymaya çalışıyorum.
Pin bardaklar koyduk buraya. Bardakların üzerlerine puanları yazdık.
Ben bilmiyorum ne yazdıysanız.
<laughs> Mehmet Emin atacak. Ve hangileri, hangi pinpon topları bakalım hangi puanlara gelecek.
Ne tutacak acaba? Merak ediyorum ben. Atmayacağım.
Evet, on taneye Zehracığım geri gel.
Baba ama ben tutacağım.
Sonra da he?
Ben tutacağım buradan.
O zaman şuraya gel. Tamam mı? Evet, başla bakalım.
Gidiyor. Ya beş puan ya.
Ay yavaş al.
Ya denemelerde iyiydin.
İyiydim de bunda kötüyüm.
Yuh.
Atamıyorum onu.
Gözün kapalı atar. Evet ama yirmi puan. Oo, yirmi puan. Ya onu orada iki tane oldu zaten. Ona nasıl atacaksın daha?
Aa, elim doldu.
Aa, on puan. Bitti mi? Yani bakıyoruz. İki tane yirmi puan. Bir tane on puan. Şimdi Zehra'yı izleyeceğiz.
Ben yirmi
Zehra, sıra sende. Geç. Evet, sıra Zehra'da. Zehra'nın bakalım on tane topu var mı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu sefer ben toplayacağım.
Hazır mısın Zehra? Bana bak.
Efendim.
Çocuğun toplarına müdahale yok. Üç kağıt yok.
Tamam.
Evet Zehra, başlayabilirsin.
Dört kağıt var.
Bir, iki,
üç. Hadi ya.
At.
Hemen kurt gibi kaptı topu. Ha. Aa, niye atamıyorsunuz ya?
Ben atamadım Zehra aynı.
Oo, ama beş puan bu. Onlar düşük puan ha. Aa, kaçtı. Aa, be, hadi. Azalıyor, dikkatli at.
Ben alıyorum onu.
Hadi ya, yok böyle bir şey ya.
Alamıyorum, elimde oldu.
Hadi ya kuzum benim. Hadi ya, bitti mi? Evet, kaç puanmış bakalım. Dur bakalım, bunda var mı? Yok. Bunda, bunda da yok. Bunda evet, bir tane bunda. Bu kaç? beş puan. Bu